Bismillahirrahmanirrahim. Bugün pazartesi 1 Mayıs 2023. Kadim Yurtlar Dayanışma Derneği olarak Afganistan'ın Güney Türkistan bölgesinin Cevizcan vilayetinin Nurabad köyüne gelmiş bulunmaktayız. Bugün burada Sayın İdris Doğrul adına gönderilen sıcak ekmek ikramını buradaki ihtiyaç sahibi ailelere dağıtacağız. Rabbim kabul ve makbul eylesin. İdris Doğrul Bey'e teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Bismillahirrahmanirrahim. Bugün burada Sayın İdris Doğrul Bey adına gönderilen ekmek ikramının dağıtımını gerçekleştirdik. Rabbim kabul eylesin. Şimdi buradaki ihtiyaç sahibi aileleriyle birlikte dua edeceğiz. Hani kavimler şimdi bir ana adamak için bir dua verelim.
خداوند قبول کنه.